Dersimizde ise arkadaşlar e, temel özellikleri öğreneceğiz. Şimdi şöyle yapalım. E, öncelikle size şurada görmüş olduğunuz Hello World'ü nasıl yazıldığını ve nasıl değiştirebileceğimizi göstereyim. E, bu bir e, text arkadaşlar. Şimdi şöyle buraya tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi text view'imiz var. E, bu text view'imizi istersek buradan text bölümünden de yapabiliriz, yazabiliriz. Veyahut da design bölümünden de yapabiliriz. Component bölüme tıkladığımız zaman burada re- relative layout görüyoruz. Relative layout demek arkadaşlar birbiriyle ilişkili tasarım. Yani e, buraya koyduğumuz text view'imiz şu genel e, alanımızla veyahut da içerideki herhangi bir bileşenle ilişkili oluyor ve e, mesela aradaki mesafe korunuyor. Hepsini kaplamıyor falan, bir düzen içerisinde oluyor. E, değişik layout tiplerini göreceksiniz. Şimdi e, şöyle yapalım. Buradaki büyütecek olursam Hello World'ü, evet, şunu değiştirelim mesela. Eğer değiştirmek istiyorsak yazısını şuradan text bölümünden de yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda yapacağız. Veyahut da design bölümünden gelip buraya e, özelliği bulmamız lazım. Yani e, değiştirebileceğimiz, bakın özelliğimiz ne? Properties'imiz tıkladığımızda üzerine text, text bölümündeki string hello world'ü değiştireceğiz. Oraya mesela işte ne yazabiliriz? Hmm, siberakademi nokta net yazabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yazımız siberakademi nokta net oldu. Şu an bu çalışan haliydi. Şimdi tekrardan çalıştıralım bakalım. Ee, şöyle tekrardan çalıştıralım. Evet, çalıştırıyorum. Çalışan cihazımı kullanacağım. OK, OK diyorum. Evet, şimdi bekleyelim çalışmasını, açmasını arkadaşlar. Şurada compile ediyor ve e, fazla uzun sürmeyecektir diye düşünüyorum. Evet. E, şuradan bakın bilgileri e, öğrenebilirsiniz neler, neler olduğunu. Evet, görmüş olduğunuz gibi açıldı. Şu an telefonumuza siberakademi nokta net yazdırdık ve değiştirmeyi de nereden yaptık? Buradaki e, text özelliğinden e, yaptık arkadaşlar. Nerede text özelliğimiz? Tabii tıklamamız lazım öncelikle. Tıklıyoruz ve text özelliğimizi buradan buluyoruz ve değiştiriyoruz. Text color'ımız var. Bakın görmüş olduğunuz gibi text style'ımız, bir sürü özelliğimiz var. Bunları ilerleyen derslerimizde kullanacağız. Adım adım gidelim. Tüm özellikleri öğrenelim arkadaşlar. Evet. Buradan e, text özelliğini <laughs> buluyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alpha, auto link, auto text, background, editable birçok özellik var. Bunların hepsini bilmek zorunda değilsiniz. İhtiyacımız olanları e, buradan kullanarak öğreneceğiz. Tabii ki her e, her e, burada kullanacağımız table görmüş olduğunuz gibi row'lar var, large text'ler var. Hepsinin e, değişik özellikleri var. Şimdi bu dersi burada bitirelim arkadaşlar. Bir son, bakın burada da değişti görmüş olduğunuz gibi text. Bir sonraki dersimizde E, kaldığımız yerden devam ederiz. Daha yeni özellikler ekleyerek.